Hokus Pokus Diplokus, dünyanın ilk sihirbazı. Hokus Pokus Diplokus bundan tam 150 milyon yıl önce doğdu. Yumurtadan çıktığı andan itibaren Hokus'un farklı bir dinozor olacağı belliydi. Hokus hapşırmış ve yumurtanın kabukları gürültülü bir pof sesi çıkararak ortadan kaybolmuştu. Ne tuhaf diye düşündü annesi. O sırada karnı acıktı ve gidip biraz yaprak yedi. Diplokusların beyinleri biraz küçüktü. Bu yüzden yaprak yerken ve düşündüğünü unuttu. Hokus zamanla diğer dinozorların yapamadığı şeyleri yapabildiğini fark etti. Kuyruğunu hafifçe oynatarak taşların, meyvelerin, hatta dinozorların ortadan kaybolmasını sağlayabiliyordu. Sonra uzaklarda bir yerlerde onları tekrar ortaya çıkarıyordu. Arkadaşları bazen bu durumdan pek hoşlanmıyorlardı. Hokus birden havada bir pterokol sürüsünün belirmesini bile sağlayabiliyordu. Deneme imkanı olsa bir dinozoru ortadan ikiye bölüp sonra tekrar birleştirebileceğinden emindi. Ama kimse denemesine izin vermiyordu. Hokus bazen kazayla da bir şeylerin ortadan kaybolmasına sebep olabiliyordu. Bir keresinde tam en sevdiği yapraklardan büyük bir ısırık alacaktı ki burun deliğinden içeriye kaçan sinek ve akşam yemeği bir anda ortadan kayboluverdi. Çünkü Hokus Pokus Diplokus burnuna kaçan sineği çıkarabilmek için istemsizce hapşurmuştu. Derken bir gün har sesi duyuldu. Ormandan aç bir T-Rex fırladı. Hokus ve arkadaşları korku içinde titrediler. T-Rex tam sivri dişleriyle Gurgur Baratorus'tan bir ısırık alacaktı ki Hokus kuyruğunu oynattı. Ve T-Rex'in bütün dişleri ortadan kayboldu. T-Rex Gurgur'u bırakıp koşarak oradan uzaklaştı. Yaşasın diye bağırdı minik dinozorlar. Gurgur gurultuyla derin bir nefes aldı. Harikaydın Hokus dedi Tır Tır. Neden bir gösteri düzenlemiyorsun dedi Pır Pır. Ama ondan önce gösterişli bir sahne hazırlamalıyız. Harika fikir dedi Hokus. İsmimin ortasındaki P harfiyle başlayabilir mi?
Pıtırtıya ne dersin dedi Trekopor sırıtarak. Pataküte dedi Gurgur kıkırdayarak. Patakurtu dedi Pretapol. Buldum diye bağırdı Pırpır. Pokus. Artık bir sahne adı vardı. Hokus Pokus Diplokus. Bataklığın dört bir yanından dinozorlar Hokus Pokus Diplokus'u izlemeye geldiler. Hokus Pokus dünyanın ilk sihirbazlık gösterisini gerçekleştirecekti. Gösteri muhteşemdi. Daha önce hiç kimse böyle bir şey izlememişti. Gelenler çok eğlendiler ve Hokus Pokus'un ünü dört bir yana yayıldı. Bu ilk gösteriden sonra Hokus Pokus her hafta bir gösteri düzenlemeye başladı. Her seferinde gösterisine yeni numaralar ekliyordu. Zamanla Hokus'un yetenekleri daha da arttı. Artık daha büyük şeyleri de ortadan kaybedebiliyordu. Hokus Pokus Diplokus doğum gününde o kadar, o kadar büyük bir gösteri düzenlemeye karar verdi ki Hokus'u izlemeye her yerden binlerce dinozor geldi. Hokus sahneye çıktı ve bütün gücünü toplayarak kuyruğunu oynattı. Bu sefer kuyruğu titrememişti. Hokus kuyruğundan burnunun ucuna kadar titremişti. O kadar çok titremişti ki burnu kaşınmaya başladı. Hokus kaşıntıyı geçirmeye çalıştı ama olmadı. Ha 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 hapşu diye hapşırıverdi. Hapşırıkla birlikte gök gürledi, yıldırımlar çaktı ve bir anda bütün dinozorlar ortadan kayboldu. Bugün hala hiç kimse dinozorların nereye gittiğini bilmiyor. Hikayemiz bu kadar.